Normal gül baba.
Açık burada.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Öncelikle hepinizin bayramı mübarek olsun. Hayırlı bayramlar diliyorum. Biz babaannemlere gittik, bayramlaştık falan ama bunu başka kısma koyacağım. Yani şu an günün yarısındayız ama girişi ancak çekebiliyorum. Çünkü birazcık değişik bir bayram oldu. Geç kaldık falan. Anca hazırlanabildik. Şimdi Denizkent'teyiz ve Denizkent'te fotoğraf çekmek için geldim ama kimse benim güzel fotoğrafımı çekemedi maalesef. O yüzden de dönüyoruz. Böyle bir bilgi vereyim dedim. Bu kadardı. Umarım hepinizin bayramı güzel geçiyordur. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum arkadaşlar. İban'ımı da yazacağım aşağı şuraya. Artık harçlıkları atarsınız diye düşünüyorum. <laughs> Görüşürüz. Bye. Evet arkadaşlar, şimdi babaanneme gidiyoruz bayramlaşmaya. Görüşürüz.
Ay yardım et. Nasıl olmuşum bacım diyorsun.
Çok görünüyor.
Bak bak.
Çiçekleri ne güzel olmuş.
Ha, onları çekin. Çok güzel oldu. Şunu hele Denizkent'ten geliyorlar onu çekme.
Gel gel.
Nasıl yaptın abla bunu? Nasıl yaptın abla bunu? Bunlar da vardı bak şey.
Baksana işte, ne güzel olmuş.
Her yer çiçek vallahi.
Geç gel.
Maşallah maşallah.
Ha. Denizkent'ten de geliyorlar. Ne yaptın abla bunu? Bunlar nasıl açtı? Onlar bak bak gitti. Onlar da bir açmıştı. Aynı böyle. Bir giriyordular.
Gel bakalım geç.
Geç geç sen geç bak.
Geç sen de geç geç sen de elini öpeceğiz ya.
Ah. Ah, geç geç çiçek. Geçin buraya geçin.
Gel.
Nereye istiyorsanız.
Öpme niyeti benim.
Dur dede, şu tarafa doğru öpeceğim, bekle.
Ama bayramlar nasıl biz?
Nereye istiyorsanız
Allah Allah.
Babaanne gel buraya.
oturtabilirsiniz.
Daha bunlar yeni bayramlaşıyorlar.
Pahalı bak baba.
Yere içeri
Şeye çekecek.
Videoyu çekeceğim, gel gel.
geçin yavrum. Ha, resim mi çekeceğim?
<laughs>
Oo.
Dede sen de gel şuraya dede.
Gel resim
Nereye geçeyim kız?
Dur babaanne sen böyle gel.
çekilecek resim.
Dur şimdi.
Hayır hayır böyle.
Ha.
Dede oraya değil, şuraya şuraya.
Buraya mı?
Ha.
Şuraya şuraya şuraya.
Dur.
Gel öpeyim gel.
Allah aşkına şu yaşattıkları.
He.
Tamam.
Ya gerçekten normalde herkes yapar bunu.
Geç.
Ha.
Arkadaşlar birazcık çok şey oldu ama.
Tamam bitti.
Ha gelin bakalım.
Geçin geç. Geçin içeri.
Heh, buraya doğru selamlaşın.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hadi bakalım. Geçin.
Geçeceğiz geçeceğiz, siz durun öyle.
Babaanne dur bir
He.
Ben buraya bıraktım.
bayramlaş. Babaanne dur dur.
Ha bak tamam.
Ya orada sana merhaba.
Hey kızım. Hadi bakalım.
İyi bayramlar.
Öyle.
İyi bayramlar, sağ olun.
Allah.
İyi bayramlar baba.
Hadi hoş geldiniz.
Ya ama seninle bayramlaştık galiba ama yine
Olsun ikinci.
İyi bayramlar, hadi bakalım.
İyi bayramlar.
Hadi.
Ben
İyi bayramlar oğlum.
Geçin
bayramlar olsun.
Hadi.
böyle.
Nereye istiyorsanız geçin oturun.
Gel, gel, gel böyle, gel.
Anneyle bayramlaştı değil mi?
Bayramlarınız çok olsun inşallah.
Ay dur, annemlerle bayramlaşsın.
Ha, o İsa orada oturdu.
Anne biz bayramlaşmadık.
İsa burada. Ha.
Nerede be?
Nice bayramlara. Esra.
<laughs>
Şöyle mi?
Baba.
Oturayım mı?
Ya otur. Sen de otur. Şuraya
Baba sen de otur.
Sen geç oraya.
geçsene. Ben otursam gözükmem.
Nereye geçeyim ben?
Önüme gel. Gel. Gel.
<laughs> Allah.
Heh, böyle dur. Heh, böyle dur.
Dur, dur, dur.
Arda arıyor.
Hı.
Baba gözükmüyorsun, biraz gel.
Hayır baban nerede? Dedem.
Neyse babamla da ayrı alırız. Sıcak oluyor diyor ama.
Arkadaşlar bakın 5 euro
Yok
Oluyor da bugün biraz hava şey.
aldım.
ben hep açık.
Değil mi?
Bakayım.
Güzel ya.
Orası da açık, burası da açık.
Bugün biraz hava serin ya.
Arkadaşlar para
Sıcak olmuyor.
Kapıları da dayaklı
gösterilmez ama
Fakirliğe bakın 5 euro.
yok.
5 lira.
Şey bu Fransız eniştemizden.
Senin de şey var ya.
O şey değil, sıcak
150 lira oluyor arkadaşlar.
Buradan aşağıdan
Fakirliği gözüküyor.
20 derece, 20 derece.
denizden yol açık. Burada doğru
21 derece benim.
Bu ne biliyor
buraya geliyor işte.
Kesiyor.
musunuz?
Hani oradan geliyor yetiyor bize.
26 yaşında hala bayram harçlığı almak. Evet arkadaşlar, ben de 23 yaşındayım.
Kışın hele hiç açamayız oraları.
Teşekkürler.
Soğuk oluyor.
Ondan dedim ya.
Geçen seneki videomu tekrar. Dede iyi bayramlar da.
İyi bayramlar.
Sen de babaanne.
İyi bayramlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Şimdi bugün fotoğraf çekinmeye geldik Deniz Kent'e ama beni asla güzel çekecek bir insan olmadığı için maalesef çekinemiyorum.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Selam arkadaşlar. Şu anda eve geldik. Gördüğünüz gibi bu benim ikinci kardeşim.
Arkadaşlar videonun başında vardım.
Evet.
Sonuna bakın.
Şu anda köye geldik. Köyümüzde oturuyoruz. Yani babaannemin evindeyiz daha doğrusu. Şu an hiç yapacak bir şey yok burada.
Ben gidiyorum.
Kurban Bayramı olduğu için de herkes evlerinde yani kurban kesiyor. Kurbanlarla uğraşıyor. O yüzden böyle duruyoruz. Biraz boş bir vlog olacak ama böyle kafanız dağılsın diye koyacağım yani izlersiniz umarım. Belki size köyümde gezdiririm ama burası arkadaşlar İstanbul'dan daha sıcak. Hava burada bayağı... Oy. Hava yani şöyle söyleyeyim. Normalde kaç biliyor musunuz? İstanbul'da mesela 30'sa burada 32 falan oluyor. Ama hissedilen daha da fazla oluyor. Böyle. Şimdi gidiyorum. Köy gezdireyim birazcık size. Ondan sonra zaten görüşürüz yine. Arkadaşlar arı kovanına bakın.
Nurten arı var oralarda.
Arkadaşlar selam. Biz şimdi Shell'e geldik. Burada en önemli yer Shell'dir. Yani insanlar Shell'e gelir takılmak için falan. Çünkü başka bir yer yok, kafe gibi. Burada kafe var Shell'de. Şimdi bundan aldık sandviç. Ton balıklı sandviç en sevdiğim. Ve bunları yiyeceğiz. Çünkü mük.
Oy, bir gün bir şey yemedik.
Ya açamadım.
Bakın.
Ama şeyi versin.
Herkes kurban yerken bizim ortama, tombalanın ortama giriş.
Ama şunu açsana mısın?
Bak.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün vlogumuzda kaçıncı parttayız? Şu an eve geldik üstümüzü değişmek için. Çünkü bu sıcaklara başka türlü bir şey dayanıklılık gösteremiyoruz. Yüzüm ne kadar kötü olmuş, görüyor musunuz? Çok kötü. Efsane bir kötü yani. Bu bilgiyi de alın, ne yaparsanız yapın. Ablam bu videoyu gördüğünde muhtemelen beni gebertiyor. O kadar şimdi 30 saniye bile çok alan kaplar.